Adidas Boost İstanbul Tüneli'nden geçiyorsun. Sonsuz enerjiye hazır ol.
Adidas Boost İstanbul Tüneli'ndesin. Kendi rekorunu kırmaya hazır mısın? Yapabilirsin.
sekizinci kilometreyi tamamladın. Adidas Boost ile şehrin sokaklarına hız katıyorsun.
Az kaldı. Hızlan. Başaracaksın.
Çok iyi gidiyorsun. Başaracaksın.
Farklı bir koşu deneyimi yaşamaya hazır ol. Adidas Boost İstanbul Tüneli'nden geçiyorsun.
Adidas Enerji Boost ile sonsuz enerji senin.